Merhaba arkadaşlar, ben Akbük Vizyon Emlak'tan gayrimenkul danışmanı Ayşe Akkın. Bugün sizlere Akbük merkezde denize bir buçuk kilometre mesafede iki artı bir bitişik nizam bir villa tanıtımı için geldik. Villamız resmen tatil köy gibi sitenin içerisinde arkadaşlar. Olimpiyat bir yüzme havuzumuz var. Gördüğünüz gibi havuzda da çocuklarımız gayet güzel vakit geçiriyorlar. Havuzumuz da oldukça büyük ve güzel. Villamız bahçeli. Görmüş olduğunuz yeşil ağaçlardan itibaren bahçe alanımız başlıyor arkadaşlar. Akbük'te benim en çok sevdiğim sitelerden bir tanesi burası arkadaşlar. Genelde İngilizlerden satılık ama birçok İngiliz satıp gitti. Türklerimiz, Türk vatandaşlarımız da aldı. Sitemiz gerçekten çok güzel ve bu sitenin de ayrıyetten bir avantajı var arkadaşlar. Bu sitede susuzluk yaşamıyorsunuz. Sitenin kendine ait artezyen kuyusu var ve burada bu villayı aldığınızda su faturasını unutuyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle su faturası da ödemiyorsunuz. Villamızın önü e, şu görmüş olduğunuz direkten itibaren de başlıyor. Bu bahçe alanımız size ait. Siz isterseniz burayı şu yan tarafta gördüğünüz gibi depo yapabilirsiniz. Ve çok güzeldi bir tandır yapmışlar. Ee, içerisine de etrafında ağaçlar koymuşlar. Ali'cim gösterir misin? Ağaç oturak koymuşlar arkadaşlar. Otantik bir e, hava yaratmış. Çok da güzel olmuş. Siz de villamızı satın aldığınızda isterseniz buraya e, barbekü yaptırabilirsiniz. Mangalı çok seviyorsanız, ben çok seviyorum. Şahsen ben bu villayı alsam buraya barbekü yaptırırım. Buraya da masa sandalyemi de atıp etleri, keyfini burada sessiz ve sakin bir şekilde villanın tadını çıkartırım arkadaşlar. Villamız gerçekten güzel. Villamızın içerisine geçelim ve hep birlikte bakalım bizi neler bekliyor. Detaylı bir şekilde inceleyelim. Gel Ali'cim, villamızın içerisine geçelim. Villamızın içerisine geçtiğimizde e, villamızın içerisi çok güzel bir serinlik arkadaşlar. Şu an yaz ayındayız ve dışarısı çok sıcak. Villamızın içerisi gayet de serin. Bu görmüş olduğunuz eşyalarımız da villamızla birlikte satılık arkadaşlar. Siz bu villayı satın aldığınızda tapuya gidiyoruz ve tapunuzu alıp elektrik aboneliğinizi de alıp villanın keyfini çıkartabilirsiniz. Villamızın salonu gayet ideal genişlikte. L şeklinde bir mutfağımız var. Siz dilerseniz arkadaşlar buraya ankastre seti de koydurabilirsiniz.
Genelde klasik arkadaşlar, her villada olduğu gibi burada da e, tuvalet lavabomuz var. Bu villada toplamda üç adet tuvalet, lavabo ve iki adet de banyomuz var. Üst katlara çıktığımızda size daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Çok geniş bir verandamız var arkadaşlar. Biz pek alışık değiliz e, verandaların ve bu kadar geniş olmasını. Bu ev sahibimiz sizler masraf etmeyin diye burayı cam balkonla da kapatmış. Gayet de güzel olmuş. Buradan da bahçeye iniş çıkışımız var. Bir tane daha merdivenimiz var. Siz isterseniz ön kapıyı kullanmadan buradan havuza gidip gelebilirsiniz. Ali'cim bir şey daha bahsetmek istiyorum. Biz burada birkaç tane villa sattık ve sattığımız villalarda alan müşterilerimiz şöyle bir şey yaptılar. Dediler ki salonumuzu biz geniş istiyoruz. Şurada görmüş olduğunuz pencereyi alıp buraya koydular ve devasal bir salonu oldu arkadaşlar. Bu balkonda bana yeter diyorsanız siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Emsallerinde var. İkinci katına çıkıyoruz. Bej renkten merdiven basak, basamaklarımız. Villamızın ikinci katına çıktığımızda burada bir banyo tuvaletimiz var. Genişliği de gayet ideal. Duşakabinli. Ortak kullanım banyo tuvaleti arkadaşlar. Birinci odamıza geçiyorum. Birinci odamıza geçtiğimizde de buraya isterseniz arkadaşlar yatak ve bazanızı ayırıp çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Ee, bu ev sahibimiz bazaları birleştirip çift kişilik yatak olarak kullanmış. Siz de bu şekilde kullanıp gelen misafirlerinizi burada rahatlıkla ağırlayabilirsiniz. Buradan da bir verandaya çıkışımız var. Çocuklarınız sizin odanıza geçmeden veya gelen misafirleriniz sizin odanıza geçmeden buradan balkona çıkıp havuzun ve denizi görebilirler. Az sonra size göstereceğim. İkinci odamıza geçiyorum. İkinci odamıza geçtiğimizde de burada çift kişilik yatağımız var. Siz isterseniz arkadaşlar derseniz ben bu mobilyaları istemiyorum. Kendi zevkinize göre mobilyalarını değiştirebilirsiniz. Burada da bir klimamız var. Akşam uykunuz kaçtı. Dediniz ki ben bir hava alayım. Buraya çıkıp küçük balkonda bu yeşillikle bu görmüş olduğunuz manzara arkadaşlar hiçbir zaman kapanmayacak. Çünkü burası zeytinlik alan diye geçiyor. Arsa değil. Buraya yapılaşma da olmayacak. Bunun bilgisini de sizlere vermiş olalım.
Burada da ebeveyn banyomuz var. Gayet de güzel. Bazı müşterilerimiz bizlere diyorlar çünkü Ayşe Hanım bu evin neden biz bu kadar parayı veriyoruz? Neden bu evin ebeveyn banyosu yok? Bu da bu villa için bir avantaj arkadaşlar. Bu villamızda ebeveyn banyonuz hazır. Verandamıza çıkıyorum. Verandamıza çıktığımızda çok büyük bir verandamız var arkadaşlar. Siz isterseniz buraya bir oda dahi yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hemen yan villamız yapmış. Aynı şekilde siz de yapabiliyorsunuz. Derseniz iki artı bir bize az geliyor. O zaman da buraya böyle camla kapatıp bir tane daha oda yapabilirsiniz. Burada da bir depo alanımız var. Derseniz ben kendi şezlongumu kullanmak istiyorum. Buraya da kendi şezlonglarınızı, fazla eşyalarınızı koyabilirsiniz. Ben bu villayı çok seviyorum arkadaşlar. Villayı da seviyorum, siteyi de seviyorum. Bu villanın e, en ön sırada olması ve havuz görmesi, denizi görmesi, köşede olması çok güzel villamızın konum olarak da yeri. Villamız üç katlı. Çatı katına çıkıyoruz. Çatı katımız da oldukça büyük ve geniş. Hemen yan taraftaki gibi siz de buraya arkadaşlar isterseniz bir yatak odası, bir ebeveyn banyosu yapabilirsiniz. İsterseniz de buraya açık mutfak, salon şeklinde kullanabilirsiniz. Emsallerini de size arkadaşım gösterdi. Aynı şekilde siz de yapabilirsiniz. Deniz manzaralı. Karşımızda Didim. Didim'e yirmi beş kilometre uzaklıktayız. Yani buradan yirmi dakika sonra Didim'e gitmek istediğinizde aracınızla Didim'e gidebilirsiniz. Akbük manzaralı. Denize de mesafemiz bir buçuk kilometre. Düz yol, yokuş yamaçta çıkmıyorsunuz arkadaşlar. Sabahleyin yürüyüşte yapmak isterseniz yürüyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hep birlikte villamızı gördük ve inceledik. Villamız gerçekten güzel. Rüzgar esiyor şu anda püfür püfür arkadaşlar. Buranın havası da bir başka. Bir tarafımız yeşillik, bir tarafımız da deniz manzaralı ve önümüzde de olimpiyat yüzme havuzumuz var.
Tatil köy gibi bir sitenin içerisindeyiz arkadaşlar. Şimdi gelelim bu villamızın fiyatına. Villamızın fiyatı yedi milyon iki yüz elli bin T L. Pazarlığa açık. Varsa bir teklifiniz biz mal sahibine iletiriz. Bizleri YouTube kanalından takip edip abone olabilirsiniz. Fırsatlardan yararlanmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Daha detaylı bilgi için bizleri arayabilirsiniz. Başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.